Li çiyan zinar ezmanan xînim, axa jî darî ji hilweşînim, ger bê wargeh bim ez ê nemînim. Li çiyan zinar ezmanan xînim, axa jî barî ji hilweşînim, ger bê wargeh bim ez ê nemînim. Merhaba güzel kız, yine ben. Kimine göre şair, kimine göre deli, kimine göre dertli, kimine göre hiçbir şeyim belki. Neyse boş ver, es geçiyorum. Konu bu değil şimdi. Konu bu değil şimdi. Konu bu değil şimdi. Gideceksin biliyorum. Bir gün benden gideceksin. Ama şunu hiç unutma. Benim çektiklerimi sen de çekeceksin. Özleyeceksin, ağlayacaksın. Saçlarına ağrılar girecek. Geceleri dört duvar üstüne gelecek. Uyuduğun o yataktan kabuslar hiç eksilmeyecek. Hiç unutmadım biliyor musun? Yanıma ilk gelişini. Hani küçük bir tebessümüm vardı. O da benden alıp götürüyordu işte beni. Unutmadım bana ilk seni seviyorum deyişini. Ve hiç unutamayacağım bir şey daha var. Bitti deyişini. Hala saf gibi bekliyorum. Kendimi avutuyorum. Maddelere sığınıyorum. Sonra da senin tribine giriyorum. Ve hep şunu diyorum. Ya gelirse o da bir umut neticesinde. Şimdi bir ben varım, bir de beni hiç bırakmayan yalnızlığım var. Gülüşlerim vardı benim. Ben gülmeyi unuttum. Açmamış güllerim vardı benim. Sen soldurdun. Şimdi kim bilir kiminle neredesin, ne haldesin, ne değişti peki? Sen gittin diye ne geçti eline? Arkadaşların tebrik etti mi seni kurtuldun diye? Annem hemen başka birini buldu mu? Benden vazgeçtin diye bu ayrılıktan bir ben zararlı çıktım. Acı çektim ağladım, dert çektim yandım. Sonra da bir köşeye çekilip ufaktan bir sigara sardım.
Beni keser sandım ve ben bir kez daha yanıldım. Keşke seni sevmeseydim demiyorum. Keşke seni sevmeseydim demiyorum. Bir daha inadına, inadına severim diyorum. Sen sımsıcak yatağında uyurken ben ise canımla cebelleşiyordum. Kurtulmak istiyordum. Her şeyden kaçıyordum. Bir daha onca şeyi çekerim diye korkuyordum. Mutlu olacağız demişti. Mutlu olmuş. Ben öyle duydum. Ve öyle biliyorum. Ve öyle biliyorum. Neyse ben çok konuştum da sen hep kızıyorsun. Son birkaç sözüm kaldı. İyi dinle derim. Kulağına küpe olsun. Benim hiçbir düşüm gerçek olmadı bu hayatta. Kurduğum hayaller ancak hayal olarak kaldı kafamda. Şunu geç de olsa anladım. Hiçbir şey için, hiç kimse için değmiyor usta, değmiyor usta, değmiyor usta, değmiyor. Special for Mustafa Kurtekin, Gaziantep, Murat Karakuş, Van Başkale, Vedat Alp Yılmaz, Emrullah Güzel, Murat Kurtekin ve ben Azizcan, namı diğer Rap'in Derman 2012 Kalpsiz Rap Time, King Record. Burası bir cehennem. Burası bir cehennem. Burası bir cehennem.